Size bugüne kadar kazandırdığımız eserlerin bir kısmını görüntülü olarak da şöyle kısaca bir hatırlayalım. Buyurun. Ayasofya'yı tekrar cami, Atatürk Kültür Merkezi'ni, Ankara CSO binasını, Ankara Resim Heykel Müzesi'ni, Beyoğlu Atlas Sineması'nı, Beyoğlu Kültür Yolu'nu, yeni tiyatro sahneleri, binlerce tarihi yapının restorasyonunu, Süleymaniye Camii'nin restorasyonunu, Edirne Sinagogu'nun restorasyonunu, Akdamar Kilisesi'nin restorasyonunu, Sümele Manastırı'nın restorasyonunu, Galata Kulesi'nin restorasyonunu, AKM Millet Bahçesi'ni, 1071 Ağlat Millet Bahçesi'ni, 369 Millet Bahçesi, 5,5 milyar fidan dikimi, ilk tohum gen bankasını, ilk milli botanik bahçesini, uzaya ulaşacak ilk milli roketi, yerli otomobilimizi, kendi ihalarımızı, sihalarımızı, akıncıyı, milli tank, milli helikopter, milli silahlar, cihazları, ilk sürü İHA Gösterisi. 540 milyar metreküp doğal gaz keşfi. Türk akımının mavi akımı tanapı. Bakü Tiflis Ceyhan boru hattını. Barajlar. Akkuyu nükleer santralini. KKTC ve Libya ile Mev anlaşmalarını. Tersaneler, limanlar, milli denizaltılar, Marmara'yı, Avrasya tünelini, hızlı trenler ağı, havaalanları, metrolar, 1915 Çanakkale köprüsünü, Osman Gazi köprüsünü, Yavuz Sultan Selim köprüsünü, Kuzey Marmara otoyolunu, tüneller, modern bölünmüş yollar, demir yolları yenilenmesini, dünyanın 3. deniz dolgulu havalimanını, şehir hastaneleri, 81 ile ücretsiz kanser tarama merkezleri, zorunlu eğitimi 12 yıl, ders kitaplarını ücretsiz, öğrencilere süt dağıtımı, öğrencilere tablet dağıtımı, okullara bilgisayar dağıtımı, okullara akıllı tahta dağıtımı. Robotik ve kodlama atılımı, üniversiteler, stadyumlar, olimpik yüzme havuzları, modern adliye sarayları, geri dönüşüm tesisleri, gıda yardımı, yakacak yardımı, eğitim yardımı, barınma yardımı, fatura yardımı, engelliler için aylık 992 lira ödeme, evde bakım için aylık 1798 lira ödeme, dul kadınlar için aylık 650 lira ödeme, evde sağlık hizmeti, dar gelirliye konutlar, 2,5 milyon konutun dönüşümünü yaptık. Uzay ajansını, kutuplarda araştırma merkezini kurduk. Hastane sayısını, MR cihazı sayısını, tomografi cihazı sayısını, diyaliz cihazı sayısını, hasta yatak sayısını, hekim sayısını, toplam sağlık çalışanı sayısını, hasta başına düşen hekim sayısını, eğitim ve sağlık harcamalarını, okuma yazma oranını, okullaşma oranını, öğrenci burslarını, öğretmen sayısını, kız çocuklarının okullaşma oranını, üniversite sayısını, yüksek öğretim yurt kapasitesini, yüksek öğretimde beslenme yardımını, spor tesisi sayısını, lisanslı sporcu sayısını, spor kulübü sayısını, yeşil alan miktarını, orman miktarını, milli park sayısını, su arıtma tesisi olan belediye oranını, ülke ekonomisi 3 kat, ihracatı 7 kat, merkez bankası döviz rezervlerini 5 kat, asgari ücreti 15 kat, açılan iş yeri sayısını, turist sayısını, içme suyuna ulaşan insan sayısını, karımsal üretimi, çiftçe destekleri, halka sosyal destekleri, şehit ve gazilere desteği, engelli memur sayısını, elektrik üretiminde kurulu gücü 3 kat, doğal gazlı il sayısını, yenilenebilir enerji payını, savunma sanayi proje sayısını, savunma projelerinin bütçesini, savunma ve havacılık ihracatını takip edemiyorsunuz altyazı. değil mi? Öğretmen başına düşen öğrenci sayısını, hava kirliliğini, karbon salınımını, çöp sorununu, trafik kazalarını, enflasyonu, faizleri, kamu borcunu, enerjide dışa bağımlılığı, savunma sanayide dışa bağımlılığı, ekonomide dışa bağımlılığı, işsizliği, yargılama sürelerini, suç oranını azalttık. Kat sayı zulmünü, üniversite harçlarını, FETÖ'yü, kaçakçılığını, IMF borcunu, enerji kesintilerini, Adaletsizliği, kimsesizliği bitirdik. Yaptıklarımız, yapacaklarımızın teminatıdır. Evet. Büyük ve güçlü Türkiye'yi işte bu şekilde adım adım inşa ettik, inşa ediyoruz.